Depreme gece akşam 4'te yakalandık. Hepimiz birlikte. Dedemgil karşı dairedeydi. Kardeşim de oradaydı. Hepimiz birlikte yakalandık. Çıktık deprem bittikten sonra. Dedemgil çıkamadı. Onlar, dedem kısmi felçli olduğu için o evde kaldı. Bir süre dışarıda bekledik. Onları çıkarmaya çalıştık ama ikna edemedik. Geri girdik eve. Tekrar çıktık. Birkaç kere girdik. Yine çıktık. Bitti sandık deprem. Bir süre evde kaldık, oturduk. Artçılar bizi tekrar dışarı attı saat 1 civarında. Ondan sonraki süreçte de ailemi güvenli bir yere götürmeye çalıştım. Ta ki akrabalarımız Van'dan, Hakkari'den yanımıza gelene kadar. Sağ olsunlar, onlar da bir an bile beklemediler. Hemen yola çıktılar. O zor şartlarda. Ülkenin dört bir yanından akrabalarımız bizi yalnız bırakmadı. Yerleştik Van'a. Sağ olsun İsmet Ölmez Bey bütün mobilyalarımızı, beyaz eşyalarımızı kendisi karşıladı. Şu an teşekkür ediyorum ona. Onun dışında zaten çok yardımcı olan insanlar oldu. Hocalarım, akrabalarımız her konuda her şekilde yardımcı oldular. Çalışma konusunda da babam zaten burada tanınmış bir öğretmendi. Güzel bir dershaneye yazıldım. Onlar da her konuda yardımcı oldular. Hiçbir şekilde geri durmadılar. Ben bu başarıda onların da çok emeği var. Sağ olsunlar. İşte çalışma ortamı oluşturdum önce kendime. Çalışma ortamı oluşturmak biraz zordu. Kitaplar, kaynaklar hepsi temin edildi. Yani hocalar tarafından, akrabalarımız tarafından hiç eksik bırakılmadı. Hatta fazla bile kaldı. Üniversite tıp fakültesini kazanmanın mutluluğu var tabii ki. Yani öncelikle aileme faydalı olacağım için bu beni mutlu ediyor.
Seninle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Başardın. Biz iki çocuğumla arabadaydık. İki çocuğum da dışarıdaydı. Kızım eve gidip tekrar döndü. Oğlum da binaya yönelik, binaya girmeye çalışıyordu. O an sarsıntı başlayıp o koştu. Bina o an yıkıldı. Ben de tabii çocuklarım da yanımda değil, iki çocuk yanımda.
Yığıntı üstümüze geldi. Arabanın üzerine de geldi. Biz dedik herhalde biz de gittik artık. Sonra kapıyı açmaya çalıştım. Oğlum bırakmadı. Toz dumanıydı orası. İkinci kez tekrar açmaya çalıştım. Bu sefer bana dedi ki baba gitti artık anne. Yani babasını kaybettiğini anladı. O onu hissetti. Ben kabullenemedim tabii. Hemen akrabaları aradık. Yani ne yapabiliriz? AFAD'ı arıyoruz. O kadar zor ki. Yani orada kimsesiz kalmak.
Sohbet edeceğiz ben bilmiyorum. Normal.
Tıp fakültesi o kadar valla kolay bir bölüm değil.
Bu babasının isteğiydi. Babası çok istiyordu. Tıpı çok istiyordu. Onu oğluna yakıştırıyordu bu bölümü. Babası her zaman çocuklarıyla gurur duydu. Ben de öyle. Çok güzel çocuklar yetiştirdik. İnşallah onları daha iyi yerlerde de görürüm, öbür çocuklarımı da. Çocuklarımla her zaman gurur duyduk. Çok güzel de yetiştirdi. Değil benim çocuklarım, başka çocukları da güzel yetiştirdi benim eşim. Eğitimciydi. Malatya'da da okulda onun ismi verilecek bir okula. Bu da bizi mutlu etti. Her yerde izi var benim eşimin. Keşke yaşayabilseydi. Çok üzgünüz ama keşke yaşayabilseydi. Oğlumun bu mutluluğunu görebilseydi.
Sabah yani. Hı?
Nasıl muhabbet edeceğiz ki?
Yani.
Başardı oğlum. Çok sevindim.